Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlere yepyeni bir airdrop'la karşınızdayım arkadaşlar. Bu airdrop'umuz bize tam tamına 300 TL kazandırıyor arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlerseniz eğer siz de 300 TL hızlıca kazanabilirsiniz. Hiçbir şey yapmadan kazanacaksınız. Çok basit yani. Videoya geçmeden önce bu videoyu beğenirseniz ve abone olursanız çok sevinirim. Şimdi hemen nasıl yapacağız onu göstereceğim. Arkadaşlar öncelikle Coinbase uygulamasını giriyorsunuz. Girdikten sonra ben size açıklama kısmında ve yorum kısmında linkini vereceğim. O link üzerinden kayıt olmanız lazım. Kayıt olduktan sonra KYC yaparak arkadaşlar 300 TL anında kazanacaksınız. Ama referansımdan girmeniz şart arkadaşlar. Yoksa ödülü alamıyorsunuz. Tekrardan ben size söyleyeyim. Sonrasında arkadaşlar Coinbase uygulamasında veya sitesine girdikten sonra isterseniz siz uygulama indirin. Yani benim linkimden kayıt olduktan sonra uygulama indirip uygulama üzerinden bu işlemleri yapabilirsiniz. Arkadaşlar hesabımıza girdikten sonra ilk yapmamız gereken işlem şurada sol üstte 3 tane çizgi var. Oraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Öğrenin ve kazanın var. Oraya giriyorsunuz arkadaşlar. Şurada herhangi bir token'a tıklıyorsunuz. Derse başla diyorsunuz. Ve size derse başlamadan önce diyor ki kimlik fotoğrafınızı onaylamanız lazım. Buraya giriyorsunuz arkadaşlar. Fotoğraflı kimliğinizi doğrulayın diyor. Devam et diyorsunuz. Buradan kimlik kartını seçiyorsunuz. Ve buradan arkadaşlar kimliğinizin ön yüzünü çektikten sonra bu şekilde mesela örnek olarak evet iyi görünüyor diyorsunuz ve tekrardan kimliğinizin arka fotoğrafını çektikten sonra bir tane de selfie çekiyorsunuz arkadaşlar ve gönderiyorsunuz. Sonrasında arkadaşlar bir gün veya bir hafta içerisinde, en fazla bir hafta sürüyor. Bir hafta içerisinde sizin işleminiz onaylanıyor arkadaşlar. İşleminiz onayladıktan sonra siz buradan arkadaşlar öğrenin ve kazanına gireceksiniz. Buradan derse başla diyorsunuz ve buradaki bütün dersleri yapacaksınız arkadaşlar. Ben size mesela örnek olarak göstereyim, bir tane ders açayım. Böyle bu şekilde geçiyorsunuz. Size birkaç tane soru soracak. O soruları arkadaşlar doğru çıkana kadar siz tıklayın öyle, yani doğru çıkana kadar işaretleyin, yani şıklayın arkadaşlar. Sonrasında burada bir sürü ders var. Bakın sağa kaydırınca da ders var. Hepsi bak mesela 1 dolar diyor hepsi. Burada 1 dolar, 1 dolar, 1 dolar. Burada da toplamda 3 dolar var. Burada arkadaşlar burada da 3 dolar var. Bu şekilde bütün dolarları alacaksınız. Burada hepsi yazıyor zaten. 3 dolar değerinde AMP kazan, 9 dolar değerinde falan. Sonrasında da başka bir işlem var. Ben size de onu göstereyim arkadaşlar. Sağ üstte ana menüye döndükten sonra sağ üstte 96 TL al diyor. Ona tıklıyorsunuz. Ne diyor? Arkadaşınız 96 TL değerinde kripto satın aldığında veya sattığında ikiniz de 96 TL değerinde ücretsiz Bitcoin kazanacaksınız diyor. Burada size de link vermiş. Bu linki kopyalıyorsunuz. Arkadaşınıza atıyorsunuz. Sizin linkin üzerinden kaydolursa eğer ve 960 TL değerinde kripto alıp sattığında 96 TL ikiniz de kazanacaksınız arkadaşlar. Zaten kimlik onayını yaptıktan sonra siz 300 TL kazanacaksınız. Ek olarak da her kişiden böyle 96 TL kazanacaksınız. Yani süper bir kazancı var arkadaşlar. Bunu yapabilirsiniz. Çok basit bir işlem yani, hiç uğraşmadan 396 TL veya 300 TL alabilirsiniz. Sadece kimlik onayıyla 300 lira. Arkadaşınızı davet edip 96, 960 TL değerinde kripto alıp sattığında arkadaşlar 96 TL daha kazanacaksınız. Anlatacaklarım bu kadardı. Linki açıklama kısmına koydum. Açıklama kısmından direkt üye olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.